Karşıya geliyor. Hakan Çalhanoğlu'nun penaltıdan attığı golle Ay Yıldızlı ekibimiz bir sıfır önde Bulgaristan karşısında Bursa'da sevgili dostlar. Yani böyle çok motive olamamış gibi millilerimiz. Çok konsantre de olamadılar. Hele golden sonra da hiç konsantrasyon yok gibi geliyor bana. Durum onu gösteriyor. Birazdan anlatacağız bunların hepsini tabii. Bunların hepsini anlatacağız. Artık ilk yarı bitmek üzere. Ferdi Kadıoğlu sol tarafına bıraktı Kenan Yıldız'a. Kenan önünde iki Bulgaristanlı futbolcu vardı. Çok nefis bir pas Kenan'a. Gol olabilir. Son çizgi. Kerem yine kale dibinde. Bulgaristan milli takımının kalecisi çok başarılı. Bulgaristan milli takımının kalecisi çok başarılı, onu söyleyeyim. Zor pozisyonda, zor pozisyonlarda köşeden iki üç tane çıkarttığı top var. Kerem iyi vuramadı. Ferdi mükemmel bıraktı Kenan'a. Kenan, Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem Aktürkoğlu iyi oturtturamadı ayağına. Yani kaleci de ama o son andaki refleksi çok iyi. Arda köşe vuruşunu kullanıyor. Bu köşe vuruşundan sonra hakem ilk yarıyı bitirecek. Köşe vuruşu kullanıldı. Uzaklaştırdı. Gözler İskoç hakemde ve ilk yarı bitti. İlk yarı bitti sevgili arkadaşlar. Millilerimiz, A Milli Futbol takımımız Dünya Kupası grup elemeleri yolunda. Hakan Çalhanoğlu'nun penaltıdan attığı golle, kaptanımızın attığı golle bir sıfır önde götürüyor. Karşılaşma ilk yarı bitti. Mehmet Taylan Ayaz hoş geldin. Ee, şimdi diyeceksiniz ki nasıl oynuyoruz? Kötü oynuyor muyuz? Hayır. İyi oynuyor muyuz? Hayır. Yani Bulgaristan milli maçı çok ölçü sayılmaz. Oğuz Aydın, yani ismini hiç duymadım sahada, bilmiyorum. Oğuz Aydın varlığı yokluğu belli değil. Genelde soldan geliyoruz sevgili arkadaşlar. Kerem Aktürkoğlu bitirici vuruşları yapamıyor. Kenan çok çabalıyor. Ferdi'nin çıkışları, e, Ferdi'yi çok beğeniyorum. Onu da söyleyeyim. Oğuz çok kötü arkadaşlar. Oğuz Aydın yani olabilir. Yani bu maçta şey var. Ne derler? Ee, hani bir motivasyon bozukluğu var. Normal. Zeki, evet Zeki çok iyi arkadaşlar. Zeki acayip iyi. Yani Roma Roma'da hafta sonu oynanan maçta, lig maçında çok e, aşırı motiveydi. Gol attı. Performans olarak da çok iyi. Onu söyleyelim. Ya İspanya karşısında bu futbolda zor tabii. Yani onun için ama ben size daha önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Kerem, İsmail, Kenan, Oğuz Hakan Çalhanoğlu. Bakın beşi de sarı kart görüp İspanya maçına e, İspanya maçında oynamamaları lazım. Neden diyeceksiniz? Neden diyeceksiniz? Belki bana güleceksiniz. Ama zaten biz İspanya maçını e, kaybedeceğiz ya, İspanya maçını.
Zaten İspanya maçını kaybedeceğiz ya. Tam düzelecek arkadaşlar. Bir sakin olun ya. Ee, İspanya maçını kaybedeceğiz ya. Biz eğer mesela Kenan, İsmail, Kerem, Oğuz, Hakan Çalhanoğlu bu futbolcularımız sarı kart cezalısı durumuna düşmezse biz sıkıntı yaşayacağız playoff'ta. Çünkü bu futbolcular İspanya maçında bu sefer kart görecekler. Anladınız mı arkadaşlar? Yani böyle bir durum söz konusu. Allah aşkına bu spikerlere, spikerlere kanala maç verilmesin diyor Dzeko. Bir şey diyemem. Milli takımda Galatasaraylı oyunculara mobbing mi var diyor Şalom. Ne alakası var be? Öf Şalom yapma be. Arkadaşlar spiker kardeşimiz hakkında benim yayınımda laf söyleyemezsiniz. Rica ediyorum. Ne yapıyor abi? Adam maçını anlatıyor ne güzel işte, değil mi? <clears throat> Haftaya İspanya bizi perişan edecek. Buna soyun diyor Yasin Karagöz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ne mobbingi yani Allah aşkına. Mobbing mobbing ne alaka, yapmayın Allah aşkına ya. Hayır, gruplardan sonra kartlar sıfırlanmıyor. Playoff'a gidiyorsun kardeşim. Playoff'ta bak, bilmediğiniz konu hakkında yorum yapıyorsunuz arkadaşlar. Bilmediğiniz konu hakkında yorum yapıyorsunuz. Kenan, İsmail, Kerem, Oğuz, Hakan Çalhanoğlu. Bu beş futbolcu sarı kart sınırında. Bu oyuncular bugün sarı kart görmeyip de İspanya maçında <clears throat> İspanya maçında sarı kart görürlerse playoff'ta oynayamayacaklar ilk maçta. Ondan bahsediyorum. Playoff'ta kartlar geçerli. Bunun altını çizeyim. Ertem abi yayınlar, çok sevdiğim abim İsmail Şirin'e selam göndermek istiyorum. Sevgiler, saygılar demiş. Can Kaptan ve İsmail Şirin'e selamlar. Yani anladınız mı arkadaşlar? Onu söyleyeyim. Bizim ülkedeki spiker takıntılığı nedir ya demiş Vo kırk beş. Sorma abi, yani bu çok saçma bir şey yani böyle. Yok o spiker böyle, yok spiker şöyle. Boş verin abi spiker mipiker falan. Allah aşkına ya.
Maça bakın kardeşim.
Gözünüzü seveyim arkadaşlar yani. Evet. Ee, şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ee, bol bol beğeni. Selamun aleyküm abi yayınlar. Tüm saydığım futbolcular bu maçta muhakkak kart görmek zorunda çünkü birincilik şansımız kalmadı acı ama gerçek diyor Gökhan Artış. Tabii ki. Yani bu futbolcular, saydığım oyuncular bu maçta kart görmeli. Yani playoff maçı için kart görmeliyiz. Altını çizerek söylüyorum. Kart görmeliyiz. Başka şekilde çok zor. Kart görmeliyiz. Ne diyelim?
İspanya maçına yedek kadro çıkalım playoff için diyor Mustafa Bingöl. Ee, Hakan Çopur. Ertem abi pivot santrafor ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Senin düşüncen nedir? Yayınlar diliyorum diyor Hakan Çopur. Yok, düşünmüyorum ben kardeşim. altı tane attığımız maçta nasıl düşünmediysek burada da düşünmüyorum. Gökhan Arkış teşekkür ederim. Canımsın. Ee, Mehmet Taylan'a yaz. Ertem abi hoş bulduk. Gün içinde Rafa Silva özel yayınında Galatasaray taraftarı Galatasaray taraftarı hakkında yapmış olduğun yorumlar karşısında bir Galatasaray taraftarı olarak adeta gururlandım diyor Mehmet Taylan Ayaz. Canımsın kardeşim benim. Doğrusu o ama. Gerçekten doğrusu o. Doğrusu o. Ee, Kerem olması gereken yerde oynamıyor diyor. Bence şu anda gizli forvet iyi oynuyor. Yani olması gereken yerde oynuyor. İyi oynamıyor, olması gereken yerde oynuyor. Maç iki üç olursa muhakkak görmek lazım diyor Gökhan Arkış. Yani e, ben şöyle söyleyeyim. Evet. Diyelim ki iki sıfır yaptık, üç bir yaptık, üç sıfır yaptık. Ee, ne olursa olsun bizim sarı kart görmemiz lazım. Bak bir daha söylüyorum. Sarı kart görmemiz lazım arkadaşlar. Sarı kart görmemiz lazım. Tekrar söylüyorum. He, Kerem'in Kerem'e geleceğim. Sarı kart görmemiz lazım. İspanya maçında biz yedek kadroyla oynamamız lazım. Playoff maçında tam kadroyla oynayabilmemiz için. Abi Osimhen lazım e, milli takıma. Cimer'e talepte bulunması lazım. Forvetsiz çok büyük sıkıntı. Abi bir de playoff maçları Mart ayında mı oynanacak diyor Merdo. Evet. Merdom. Enes Oruç, Ertem abi yayınlar. Can Uzun neden oynatılmıyor? Hayır Enes'im. Kardeşim benim Enes'cim bak. Yanlış bilmeden yorum yapıyorsunuz Enes'cim. Enes'cim e, kardeşimiz sakat. Can sakat. Evet, bol bol beğeni rica ediyorum sizlerden. Bir de abone olabilirseniz arkadaşlar sevinirim. Ee, Salı günü İspanya ile oynayacağız. Ee, şöyle de bir şey söyleyeceğim. Bakın otuz üçüncü dakikada bir ara bir baktım otuz üçte iki yüz dört pas yapmışız. Bulgaristan kırk dört pas yapmış. iki yüz dörde kırk dört pas. iki yüz dört pas nerede? kırk dört pas nerede? Ertem abi spiker meslektaşlarına laf söylemediğin bu tavrına büyük saygı duydum. Ama şu anda bir iki kişi hariç gerisi işinin hakkını vermiyor. Buna inan sen de farkındasın. Senin Fenerbahçe maçı girişin demiş. Yaşar Mert Değirmen, seni çok seviyorum. Bir tanem benim. Abi akıl var, mantık var. Görmediğiniz takdirde İspanya'yı yedi sıfır yenebilir misin diyor. Görmediğiniz takdirde. Gökhan Arkış, biz yenemeyiz İspanya'yı. Gerçekten yenemeyiz. Yani biz İspanya'yı falan yenemeyiz. Yani İspanya'dan fark yiyebiliriz. Yiyelim, önemli değil. Yani üç dört ben farka varım. Ama bu çocukların sarı kart görüp, çünkü Bulgaristan İspanya maçında bu sefer hırs yapacaklar, sarı kart görecekler. Ondan korkuyorum Ahmet Karaca. Ee, biraz motivasyon eksikliğimiz var. Taraftar da mesela e, beklediğim gibi değil şu anda. Taraftar da beklediğim gibi değil. Onlar da konsantre olamıyorlar. Çünkü e, gaza getirecek bir oyun, gaza getirecek bir rakip yok şu anda sahada. Arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Meke Beautiful hoş geldin. Tamam yeter Meke Beautiful. Ee, İspanya'yı yenelim. Can forvete lazım playoff'ta diyor Mustafa Bingöl. Bizim bu maçı kazanmamız lazım. Kazanalım. iki sıfır falan filan kazanalım. Yani e, ben bu karşılaşmada e, bu karşılaşmada sarı kart görmezsek İspanya maçında bu çocukların sıkıntı yaşayabileceğini düşünüyorum. Ha, yedek kulübesinde otursunlar diyorsunuz İspanya maçında. O da olabilir. Ama temizlemek lazım o kartları. bir sıfır bile zorken yedi sıfırdan bahsetmek şaka gibi bence diyor Gökhan kardeşim. Çok tabii ki. Çok çok zor. Olmaz mı? Çok zor. Değil mi? Arda nasıl? Bak Arda'yı da bozuk görüyorum ya. Arda, bir Kenan. Bak gözüme pozitif çarpan. Zeki. Ondan sonra Arda, Kenan. İsmail. Bu çocuklar biraz böyle şey. Öbürleri biraz sanki motive olamamış gibiler. Takımın motivasyonu düşük, taraftarın desteği lazım diyor Boğaç Taslı. Ee, işte o, o motivasyon, o motivasyon İspanya'nın Gürcistan karşısındaki e, mağlubiyetiyle olabilirdi. Yani olabilirdi. Şimdi İspanya iki sıfır öndeydi en son, bakalım bir. Ee, ikinci yarıda değişiklikler yapacak hoca belli. İkinci yarıda değişiklikler yapacak. İspanya üç sıfır önde. İspanya Gürcistan deplasmanında üç sıfır önde. Ee, Oyarzabal, Zubimendi ve Ferran Torres'in attığı gollerle vay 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 vay. üç sıfır öndeler e, Gürcistan deplasmanında. Avusturya Güney Kıbrıs Rum kesimi karşısında bir sıfır önde. Liechtenstein sıfır, Galler sıfır, Kazakistan Belçika maçı bir bir berabere bitti arkadaşlar. Kerem'i izlemek zorunda mıyız diyorsunuz arkadaşlar. Yapmayın Allah aşkına ya. E, taraftarda iş yok değil. Takımın motivasyonu yok. E, taraftar şu anda yani e, yavaştan gidiyor. Birazdan açılır. Bursa taraftarına laf söyletmem. Bursa taraftarı mükemmel. Haydi bol bol beğeni. Bol bol beğeni rica ediyorum. Süper chat yorumlarınızı bekliyorum sevgili arkadaşlar. Kerem bitmiş diyor. Ya arkadaşlar şaşırdınız galiba ya. Kafayı bozmuşsunuz bazı futbolcularla ya. Yani gerçekten Montella gitmeli diyor adama bak. Monte kim gelmeli yavrucuğum? Montella gitmeli. Yo ben Bursa taraftarı sınıfta kalmış falan diyemem. Demiyorum öyle bir şey. Bursa taraftarı niye sınıfta kalsın? Takım sahada kötü. Taraftarı coşturan takımdır. Şu anda o coşkuyu verebilecek bir oyun yok sahada. Arkadaşlar. Onu yani arkadaşlar yapmayın. Montella <laughs> yapmayın, gözünüzü seveyim. Allah aşkına. Yani saçmalıyorsunuz şu anda. Allah aşkına saçmalıyorsunuz ya. Oo. Abartmayın yani.
Ee, başka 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 böyle ne denilebilir? Yani ikinci yarıda mesela kim oyunu alabilir? Herkes alabilir arkadaşlar. Yani alabilir. Şimdi bakıyorum. Ya bir ara dedim ya yüzde yetmişe yüzde otuz toplu oynaması bizim. Toplu oynama yüzdemiz. yüzde yetmişe yüzde otuz. iki yüz dört pas yapmışız. kırk dört pas yapmış adamlar. iki yüz dört pas, kırk dört pas. Kerem'in torpili falan yok arkadaşlar. Kerem harika oynuyor. Yapmayın. Saçmalamayın. Yani Kerem'in torpili ne? Abi oyunu hızlandırıyor Kerem ya. Kenan'la ileride tek anlaşabilen futbolcu ya. Yapmayın Allah aşkına. Hakan Çalhanoğlu bir kaptan. Gerçek bir kaptan. Onun altını çizelim. Ya Hakan'a sall- salladı bu millet ya. Hakan'a salladı bu millet. Hakan'a. Hakan'a salladı bu millet. Ya çok iyi biliyoruz ya bu işi. Hiç de bilmiyorsunuz abi futbolu falan. Ne ben ne siz. Bilmiyoruz yani, kusura bakmayın. Yedeklere bakalım. Mert'le Altay'ı geçtim. Çağlar Söyüncü, Salih Özcan. Çağlar'ı sokabilir mi? Yok. Salih Özcan'ı alabilir ortaya. Barış Alper'i alabilir oyuna. Atakan Karazor'u alabilir. Yusuf Sarı'yı mesela sağ tarafa Oğuz Aydın'ın yerine alırım. Deniz Gül'ü Kerem'in yerine mesela altmıştan sonra falan alırım. Niye almayayım? Alırım yani. Bir bol bol beğeni arkadaşlar. Abone olalım lütfen kanalımıza. Can abim, Aslan abim benim, bu akşam gergin misin diyor Murat Çöker. Yok Muratçım, herkes futbolu çok iyi biliyor ya, ondan dolayı. Yunus'u arıyorum. Kasık fıtığı var. İrfan Can Kahveci maç kadrosuna alınmadı. Can Uzun arka adelesinde sakatlık var. Emirhan Topçu arka adelesinde sakatlık var. Yani onu söyleyeyim. Çare İsmail Kartal demiş. Oğlum ne çaresi? Montella çok iyi götürüyor, kusura bakmayın ya. Yapmayın arkadaşlar. Ne dediğinizin, ne konuştuğunuzun farkında mısınız siz ya? Herkes teknik direktör olmuş ya. Ben Montella'yı çok beğeniyorum. Montella çok iyi. Hakan'ın prime dönemi diyebilir miyiz diyor Dadaş yirmi beş. İşte abi yani Hakan hep böyleydi aslında. Hakan milli takımda da hep böyleydi aslında ama kimse okuyamıyordu oyunu. Dadaşım. Okuyamıyordu. Ben öyle düşünüyorum. Yani ee, prime prime bilemem. Çare Sinan Engin. İspanya'yı yenemeyiz. İspanya'yı yenebiliriz falan demeyin. Komik olmayın. İspanya falan ne alakası var? Ya şu an milli takıma niye sallıyorsunuz onu anlamadım arkadaşlar. Hani şu anda biz e, öndeyiz zaten. Adamlarda bir motivasyon bozukluğu var. Beyaz Futbol var bu akşam yirmi üç otuzda. Evet canlar, bol bol beğeni rica ediyorum. E, süper chat yorumlarınızı da okuyorum. Mesela A C H N elli üçten geldi. Ertem abicim bu akşam Rafa durumu belli olacak demişti. Başkan bir haber var mı? Yok. Canımın içi iyi akşamlar. Yok. Şu anda yok. Ee, şu anda yok. Golümüzü Hakan Çalhanoğlu penaltıdan attı.
Sallarız hak ediyorlar diyor. Ne hak ediyorlar mesela? Neyi hak ediyorlar? Çocuklar neyi hak ediyorlar? Bir bahis ee, skandalı yaşandı. Milli takıma kadar sıçradı. Bu çocukların moralinin düzgün olmasına siz sevinin ya. Yapmayın Allah aşkına. Arkadaşlar. Altay, büyük Altay. Arkadaşlar abone olabilir misiniz? bin üç yüz kişiyiz yayında. Ve lütfen bol bol beğeni rica ediyorum. Samet Akaydın oyuna giriyor. Ne alaka Samet Akaydın ya? Aa! Samet Akaydın ne alaka? Şimdi anlamadım. Anlamadım. Mehmet Kandemir diyor ki abi sülalece seni izliyoruz diyor. Eyvallah kardeşim. Ee, abi ne alaka ben anlamadım ya. Yok doğru değil. Can Can bin dokuz yüz doksan dört. Doğru değil. Rafa Barış takası doğru değil. Benim anlamadığım nokta Samet Akaydın Merih Demiral'ın yerine girdi, bir sakatlık mı acaba? Ha? Samet Akaydın. Materazzi'miz bizim. Abdülkerim sarı gördü abi, kırmızı görmesin diye muhtemelen demiş, muhtemelen demiş Vo kırk beş. Hayır ama Merih'i çıkarttı. Merih çıktı. İskoç hakem yani o da şaşırmış olabilir. Ulan ne oluyor diye şaka yapıyorum. Beyaz futbol tam kadro bu akşam arkadaşlar. Sakatlık olabilir Merih Demiral'da. Evet yani başka bir şey olamaz. Başka bir şey olamaz. Merih'te bir sakatlık vardır belki. Şu anda bir sıfırlık üstünlüğümüz var. Çok beğendim Leite. Ne alaka Samet'i anlamadım. Yani Oğuz Aydın niye oyunda? Oğuz Aydın hala oyunda. Mesela Oğuz Aydın'ın yerine niye Yusuf Sarı'yı koymuyor mesela? E, Kerem Aktürkoğlu tamam yani. Evet ilk yarıda kötüydü ama oyunu hızlandırıyor. Bence elliden sonra altmıştan sonra bir değişiklik şart. Ben şart diye görüyorum. Bir abone olalım arkadaşlar rica etsem lütfen. Kardeşim Can Uzun sakat bak. Yani bilmeden sallıyorsunuz adama. Yani Can Uzun sakat diyorum size. Anladınız mı? Ben Kerem'in çıkmasını da istemiyorum bu arada. Kerem niye çıksın ya? Buradaki e, sosyopatlar var bazı böyle. Kerem ne yapıyor? O ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Montella değişmesi lazım falan diyorlar. Samet girdi oyuna.
Hı.
Anlamadım. Merih sakat mı? Herhalde sakatlandı. Ertem abi bizim takım, Ertem bizim takım ağzıyla kuş tutsa yine sallarlar diyor Emir Aydın.
Kart sınırında da olabilir.
Ha?
Kart sınırında da olabilir.
Merih Demiral değil kart sınırında. Ee, abi Rafa Cimbom'a gider mi diyor Can Can. Yok gitmez. Kenan, İsmail, Kerem, Oğuz, Hakan Çalhanoğlu. Bence bu çocukların hepsi sarı kart görmeli bu maçta.
Sakatlığı varmış onun.
Hepsi bu çocukların sarı kart görmesi lazım.
Sana Mansurov. Bu arada Kerem'in kafa vuruşunda top dışarı gitti. bir sıfır hala. Merih Demiral sakat olduğu için oyundan alınmış arkadaşlar. Onu söyleyelim. Yani sakatlığı olduğu için bir abone olabilir miyiz rica etsem? Ee, enteresan bir durum. Ee, evet Bursa taraftarı çok bağırmıyor Bursa ama normal, ben olsam ben de bağıramam ki. Niye bağırayım ya? Motivasyon yok sahada futbolcularda, motive değiller. Ben bak bir anlık konsantrasyon bozukluğu kalemize gole sebep olabilir. Söyleyeyim size. Oyun kanalı teşekkürler. Bir anda e, motivasyon bozukluğu sıkıntı yaşayabiliriz ha. Haberiniz olsun. Evet, maça geçiyoruz. Sizi çok seviyorum. Bir abone olarak çıkarsanız sevinirim. Sizden ricam lütfen. Beni sevenler. Ee, Ertem Şener YouTube kanalı. Şöyle bir yukarıya çift tıklayalım arkadaşlar. Kanala da çift tıklayalım. Kanalımıza abone olun. Sizden ricamdır. Haydi bakalım. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Maç sonunda birlikteyiz ya, maç sonunda.